Demet Hanım nasılsınız? Çeşme'den sonra İstanbul'dayız. Survivor'ın finalindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Yine güzel evde tek başıma keyif yapıyordum. Yani Hira gelmek istedi tabii, o geldi. Ondan sonra anne sen de gel, anne sen de gel deyince mecbur geldim.
Hira olunca kıramıyoruz diyorsunuz.
Evet. Abi de ben finalleri seyredemiyorum ya.
Heyecandan dolayı mı?
Ya heyecandan.
Ama bugün buradasınız.
Hiç hiç değişmedi.
Neler?
on iki on üç senedir hep aynı.
Bugün buradasınız, neler hissediyorsunuz? Favoriniz belli. Onu
Favorim belli. <laughs> Ya ben de hepsini tabii ki çok başarılı buluyorum. Bir de tabii ki e, Acun'a da burada gerçekten tebrik etmek lazım. Çünkü bizim en bunalımlı dönemlerimizde, en evlere kapandığımız dönemlerde dört ay bir fiil. E, efendim aşkım. Hı.
Abi mikrofon çek. Mikrofon niye çek? İstek neydi Demet Hanım? Çok.
Söyleyemedi. <laughs>
<laughs>
e, onun için şey, e, artık sonuna gelince insan bir heyecanlanıyor yani. Seneye Okan'ı göndermeyi düşünüyorum. İki haftalığına kafa rahat eder. Ne diyorsun? <laughs>
Yine korona falan çıkarsa Okan Bey geri dönemez.
Seneye.
Geri dönmez.
Seneye ikinci vaka gelip hani Okan
Ya, o ikinci dalga, ikinci dalga mı?
Allah korusun, ben ağzını ayrı aç.
Bey dönemezse siz ne yapacaksınız? Ben onu söyleyecektim. İki hafta deyip hani üç ay dört ay olursa.
Dur bakayım dört ay.
<laughs>
Ay dört ay yok. Dört ay çok abi. İki haftayı ay vallahi kafa dinlerim ne güzel olur ya. <laughs>
O zaman Acun Bey iletin iki haftalığına.
O istiyor da yani Okan kızdan dolayı beni pek kale almıyordu. Kız kız problem abi.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Hemen size dönelim biraz da.
Vallahi ne yapayım, single çıkacak, onun son çalışmalarını yapıyorum işte.
Yine bir yaz parçası falan mı olacak böyle yaz parçaları?
Stüdyo. Ya yaz parçası ama yani işte.
Çünkü şey, genelde şey diyorlar hani Demet Akalın parça çıkartmadan yaz gelmiyor. Havalardan da belli.
Ya bu sene ben de yapsam, <laughs> Madonna da yapsa, kim yapsa yaz gelmeyecek arkadaş yani. Eski günlerin kıymetini bilelim. Hiçbir yerin tadı tuzu yok. Sadece işte günü kurtaracak bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Onun için de ha benim gittiğim tatil yer mesela Çeşme'de herkes çok dikkat ediyor.
Tabii.
Herkes maskeli falan ama İstanbul'da biraz bak ben de hemen <laughs> İstanbul'a uyum sağlamışım. Ama bir şey yiyordum içeride. Bu kadar. Thank you.
Geçtiğimiz günlerde sosyal medyayı yıkan fotoğraflarınız oldu, resimleriniz oldu. Mayolu, bikinili, dekolteli.
Ya biraz e, biraz şeydanla çalıştım. dört kilo onla verdim. Sonra işte bitki çayları falan. Ne bulursam içiyorum. Sen bir şey mi söylüyorsun? İçelim. Sen bir şey mi söylüyorsun? İçerim. Ver. Onu da koyalım. O mu?
Ya totalde kaç kilo verdiniz? Çünkü bayağı kilo vermiş olarak gördük sizi ama.
Ya, ben aynen aynen.
Değil mi? Oğlum bak çok kötü harcadınız lan beni.
Evet, bayağı vermişsiniz. Bayağı vermişsiniz.
Karın kaslarım falan var ya.
Bir daha, bir daha mı görsek karın
Yok
Evet Yeah.
Ben şunu soracaktım hatta, e, hani bir beach'te görüntüleriniz çıktı, biraz göbeğiniz vardı, sonra bu çok muydu?
Biraz. Vardı abi.
<laughs> İşte bunun üstüne e, havuzdaki foto- fotoğraflar falan paylaşınca Photoshop mu dediler.
Vardı yani.
Demet Akalın Photoshop mu yapıyor gibisinden.
Photoshop illaki var ama kiloyu zayıflatmıyor. Ne kadar şey yapabilirsin Photoshop. Yani görüyorsun işte oğlum.
Yok yok, bayağı zayıflamış.
Ya. Ödenmedi niye? Ya da bir kim çekti o resimleri?
Ben size özel söyleyeceğim burada.
<laughs> Biz aynı kamerada.
Ama hadi ben, ben tamam ben kilo aldım da ödem var. Özlemi niye harcadınız abi? Karı fıstık gibi ama o özlem var ya, o özlem. Onun çayıyla da biraz zayıfladım. Bir baktım bu bende kaldı bir hafta. Bir baktım her gün kendine çay yapıyor. Sen dedim İstanbul'da kaç senelik arkadaşımsın. Niye söylemiyorsun arkadaş bize bunu? Onun için Özlemi harcamayın abi, o fit yani.
Ben kendi gözlerimle gördüm. Gerçekten fit yani. Ters işi falan yok.
Yok yok.
Peki
Özlem deli gibi spor da yapıyor.
son olarak Alişan Bey'i sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Bodrum'daki sahnenizde bir dört bin liralık kadar bir hesap şoku yaşandı.
Ya şok değil de ben sonradan öğrendim şey olduğunu. Ben de dedim herhalde bana şampanya açtırmak için bir cüzdanını falan çıkardı. Ya görüyorum bir hararetlik var ama hani ilk şarkıda e, göndermişler hesabı. Ha, kulüple alakalı bir şey. Şey e, biraz ayıp oldu tabii yani. Yoksa hesabını ödedi, öyle zorla ödemiş bir de. Adamlar özür dilemiş ama
Genelde
Alişan'ın eski cimriliği yok. Bak çok ciddi söylüyorum yani. Arkadaşım diye söylemiyorum. Bekarken de o. Bekarken ben ona gidiyordum sushi'ye, bütün menüyü söylüyordum. Sırf hesap gelsin diyor ha, artık hiç öyle şeyleri yok ya.
evlendikten sonra değişti mi diyorsunuz?
Yok yok değişti.
Buse Hanım mı değiştirdi ya da?
Ya olabilir.
Bu arada e, Alişan Bey ikinci bebek açıklaması da oldu. İkinci bebek.
Ay bana ilk haber verdiler bana, emin misiniz falan oldu. Yani şu durumda ben bebek haberlerine çok sevinemiyorum. Çünkü hastaneye git, doğum falan biraz ilerisini düşünüyorum. Tabii Allah sağlıkla kucağımıza almayı nasip etsin ama çok cesurlar.
Sizinkini mi kucağınıza almayı nasip etsin?
Ya oğlum ben halayım lan. Ben hem halayım hem teyzeyim. Ben hiç düşünmüyorum. Bir daha bana öyle kötü espriler sakın yapmayın.
Peki program ne zaman başlıyor Alişan Bey?
Bebek mi bekliyorsun? on Ağustos.
on Ağustos.
Hadi yeter.
Şey.
Thank you.